CHP karıştırıla karıştırıla gücü hep zayıflatıldı.
Evet.
Hep böyle hizipler çekildi. Ya kardeşim, güçlü bir CHP, merkezi sisteme bağlı bir CHP alır başını gider. Modern, kaliteli insanlar. Bizim çocuklar gitmişti geçen de, hanım kız kardeşlerim de gitmişti CHP toplantısına. Çok kaliteli insanlar diyor. Bayağı seçkin, klas insanlar diyor. Ve bayağı dindarlıkta da güzel, nezaketleri güzel, efendilikleri güzel. Ya kardeşim, Atatürk'ün dindarlığının, Atatürk'ün karakterinin, Atatürk'ün uygulamasının aynısını yapacak CHP.
Evet.
Bunu yapsın, söz bir Allah bir iktidar yapacağız.
İnşallah. Evet.
Atatürk'e birebir benzesinler, iktidar yapacağız.
İnşallah.
Ama Doğu Perinçek altı ok diyor. Atatürk altı oktan mı ibaret?
Evet.
Atatürk değil mi? Altı ok demiyor ki. İttihat İstanbul'dan bahsediyor, Türk İslam Birliği'nden bahsediyor, antikomünist olmaktan bahsediyor. Atatürk'ün bir sofra adabı var, mükemmel.
Evet.
Bir kıyafet adabı var, mükemmel. Bir nezaketi var, bir hitabeti var. İran Devlet Başkanı'nın konuşması var. Var mı onun filmi bizde?
Olabilir.
Kardeşim sofrasını yayınlayalım Atatürk'ün. Bana hazırlayın resimlerini.
İnşallah.
Yani acayip delikanlı Atatürk.
Evet.
Çok efendi, çok kibar. Hem İngiliz centilmenliği var, hem Osmanlı efendiliği var.
Evet.
Hem İngiliz terbiyesi var, hem Osmanlı terbiyesi var. İkisinin karışımı mükemmel bir durum var. Çok kibar ya.
Evet.
Uslup, nezaket. Birçok kişiyi de kendi çizgisine çekti. Yani o dönemde ortalık bayağı karışıktı.
Evet.
CHP'de Sayın Kılıçdaroğlu'nun etrafında CHP kilitlensin. Muhalif sesler artık bıraksınlar.
Evet.
Atatürk'ün aynısı olacak CHP. Gürül gürül iktidar olur. Konu biter.
İnşallah.
Mesela bak Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu konuşuyor. Millet köprü yaptım, yol yaptım dese hiç dinlemezler.
Evet.
Ne diyor? Hacı Bektaş Veli'nin huzuruna gittim. Ondan destur aldım diyor.
Evet.
Ya bu insanları eritir.
Evet.
Mükemmel. Ne kadar güzel ya. Manevi destur. Evet. CHP her zaman önemli, nitelikli partidir. Yani muhalefette kaldığında da çok önemlidir. Çünkü aydınlanma, modernlik, bağnazlığa karşı olma CHP'nin temel özelliklerinden.
Evet.
Modern İslam anlayışını, sahabe İslam anlayışını savunuyor şu an.
Evet.
Mükemmel.
Evet.
Sonuna kadar destek.
Evet.